Arkadaşlar bayağı upuzun bir
Al al bitmedi. Göster göster bitmedi ya. sekizinci sınıfım, sen mi sekizinci sınıf?
Baksanıza. Ya çok güzel ya.
Bak vallahi. Her şey aldım bir tane alayım diye diye.
Tahtalar yüz liradan ucuzsa alacağım. yüz beş liraymış.
Mimarlık okuyorsun. Tek alacağın şey on tane yapıştırıcı, on tane maket bıçağı. Yeter ya. Bir de on tane kazma. Bu ne abi? üç senedir yaşıyorum. Çok kötü bir duygu yani.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılın en sevdiğim zamanı geldi. Kırtasiye alışverişi yapmaya gidiyoruz. Ben birazcık babamı ve kardeşimi beklettim. O yüzden daha uzatmayacağım. Evden çıkacağız şimdi. Şimdi geldik. Çok güzel bir alışveriş sepeti. Şunları hiç kullanamıyorum ama bu bayağı işe yarıyor. O yüzden bir tane bundan. Arkadaşlar fırça alacağım. Fırçam yok. Hangisini alsam bilemedim. Bunu alayım. Bir de ince uçlu alayım bunu. Törpü alayım. Törpüm yok. Arabam ağırlaştı. Fermuarına bakmam lazım. Boya al. Tahta kalem setine bakın. Şaka mı bu? Nasıl silgi? Nasıl silgi? Elektrikli silgi mi? Çok garipmiş gerçekten. Tahtalar yüz liradan ucuz da alacağım. yüz beş liraymış. Aa, çok güzel. Haber olmak zorunda değil illa.
Onlar kötü ama.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Güzel güzel. Bu kırk dört lira seksen sekiz gram. Ama bunun da tadı bir farklı. Nice yazanı alalım arkadaşlar.
Ama gördün mü? İstesem sabaha kadar sektiririm. Ama D ile durdurdum, S ile kapat.
Şunu alıyoruz.
D başlatma durdurma, S kapatma. Aynısı mı, emin misin?
Evet.
Abla. Şu. Alışveriş yapmaya geldik. Benimkine bak, ablamınkine bak. Biraz bir şey aldım. Ne abi? Bu ne yani? Abla bu ne? Saçmaymış. Her şey aldım bir tane alayım diye diye. Gel bakın size göster. Bak bak. Abla buraya bak. Abla. Abla.
Oo, çok iyiymiş.
Bu neyine şaşırdın ki? Ben gidiyorum, yeter, sıktım. Ablamı kaybettim. Nerede bizim şaşkın?
Arkadaşlar alışveriş böyle. Evde detaylı çekeceğim. Hepsi böyle arkamda. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar bayağı upuzun bir çoğunluğu bugün yaptıklarım. Bana hediye alınanlar var. Ve başka gün aldıklarım da var. Onlar zaten çok az. Şimdi sizlerle paylaşacağım. Kardeşim de kırtasiye alışverişini paylaşacak. Çok söyleniyor. Neden bilmiyorum. Ben üniversiteye geçtiğim için, o ortaokul olduğu için ona yapmamız gerekiyordu aslında ama ona geçen gün yaptık. Bunu unutuyor galiba. Ayakların görünüyor ve kırpmayacağım ayaklarını, haberin olsun. Yaşıma göre bu kırtasiye alışverişi biraz fazla gelebilir ama
Etmemen gerekiyor.
Biraz fazla. Ben mi sekizinci sınıfım, sen mi sekizinci sınıfsın? Sen mimarlık okuyorsun.
Sana ne?
Tek alacağın şey on tane yapıştırıcı, on tane maket bıçağı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yeter ya. Bir de on tane karton.
Fırçalardan başlayayım. Şöyle. Bu arada ben bunları beyaz sanmıştım ama şeffaflarmış. İki farklı uca sahip aldım. Biraz sivri uçlu, yani normal kare dikdörtgen uçlu fırçalar. elli birinin fiyatı da kırk lira olması lazım. Ben seti aldım. Bayağı da kaliteliymiş. Makyaj yaptığım zaman özel bir gün olduğunda konser vesaire renkli taş takmayı çok seviyorum yüzüme. O yüzden ikili böyle renkli taş aldım. Bunların tanesi otuz altı lira olmuş olması lazım. Bunu ilk başta pirit sandım. Pirit değilmiş. Böyle çok küçük bir yapıştırıcı aldım. Bunun fiyatı on bir liraydı. Pek kaliteli olduğunu düşünmüyorum.
Yapıştırıcı yazıyor ama.
Görür mü? Görebilir. Kalitesiz çıkarsa da canımı yakmaz diye aldım. on liraydı. Birisi aldım. Bu benim arkadaşımda vardı. Çok işe yarıyor arkadaşlar. Bunu aldım. Bu da yirmi beş liraydı. Hızlı yapıştırıcı aldım. Hayat kurtarıyor.
yüz otuz, yüz kırk.
Dünyanın en iyi yapıştırıcısı. Bakın bu Japon yapıştırıcısı. Normalde Japon yapıştırıcısını döktüğünüz zaman tutmanız gerekiyor. Ama bunun şöyle bir şey var. Japon yapıştırıcısını döküp soğutucu spreyini sıktığınızda anında yapışıyor. Maketlerde hayat kurtarıyor yani. Sonra böyle bir kaşıma şeyi var.
Bu saçı da çok yakışıyor bu arada. Gerçekten rahat ediyor.
Tarıyor diyeceğim. Bu da on üç liraydı tanesi. Bundan üç tane var. Böyle bir daire şablonu aldım. Benim daire şablonum vardı ama o daha büyük ve kareydi. Bu küçük diye aldım ve fiyatı uygun diye aldım. on yedi liraydı.
Bunu göster ya. Ben bunu çok istiyordum. Bu ne yani?
Küçüklükten beri böyle bir kalem tıraş isterim ve sonunda aldım.
Bana da gitmeden alacak. Yoksa onda elini unutmuşum.
Aynı alışveriş yerindeydik. Sen niye almadın ki? Ataç aldım. Çok güzel bence. Yani renkli, renkli ve metal. Bir törpü aldım. Bu da otuz altı liraymış. Törpüm yoktu. Evet, okul alışverişi değil ama almışım işte. Paket bıçağı aldım.
sekiz T L.
elli sekiz liraymış. Altılı fosforlu kalem. Bunun fiyatı ne kadar hatırlamıyorum ama fosforlu kalemleri gerçekten. Benim biri kardeşimin böyle ikili dosya, sıkıştırmalı dosya panosu diye geçiyor.
Git başka yerde çık. Ben burada alamayacağım.
Şimdi evrak çantası diye geçiyor. Bunun nesi evrak çantası bilmiyorum. Böyle bir şey aldım. Bunun içine de işte paket bıçağımı, cetvellerimi, şu daksilimi vesaire koymak için aldım. Kum boya. Ana renklerden oluşan bir setim daha vardı ama o yurtta kaldı maalesef ki. Pastel tonlarında aldım. Gerçekten çok hoş bence. Bu da yüz yetmiş beş liraydı. Bir tane kutu aldım. Bir aldım. Bu da yirmi beş liraydı. Makyaj çantası aldım. Aslında bu da kalem kutu ama ben makyaj çantası olarak kullanacağım. Çünkü benim makyaj çantam yok ve gerçekten ihtiyacım vardı. Dışarı çıkarken makyajlarım çantamın içinde kayboluyordu. Bu üstündeki yazıyı da Minyonlardaki küçük kızı hatırladım.
Sen şimdi gerçek bir unicorn mu gördün?
Bulduk muydu?
Ve ikili maket bıçağı aldım.
Birisi benim.
Birisini falan değil, vermeyeceğim.
Bak vallahi vereceksin. Vereceksin abla. Verecek misin? Vereceksin.
Ne günah işledim.
Şuraya bakın. Ben ne almışım ki? Ben mal mıyım? Yırtacağım. Ergen kardeşim. Ee, bir şey gelince ergen kardeşim. İlla
Sonra ben son anda kasadan yapışkanlı not kağıdı aldım. Uzay temalı. Bant aldım. Bant gerçekten çok işe yarayabiliyor. Nerede olursan ol, ne okuyorsan, ne iş yapıyorsan. Şimşekle gerçekten en sevdiğim animasyon küçüklüğümden beri. Motor yağı içiyor. Çok komik bence. Jelibonlu bir defter aldım. sekizli yüz seksen lira. Bu tutma yeri falan silikon. Üçlü çizim defterleri var. Maya şu görüntüyü bozmaya bile yani yok, kıyamıyorum. Bayağı kaliteli bir şey.
abla benim.
Bu gerçekten hayatımda almış olduğum en ama en güzel hediyelerden bir tanesi. Bakın. Olmaz ya. Çok güzel. Çizimlerimde falan. Ben kırtasiye bağımlısıyım. Evet ve bu, bundan hiçbir pişmanlığım yok. Böyle ya çok güzel ya. Bu ne ya? Hani bir de seti aldım. on ikili keçeli kalem.
Al al bitmedi. Göster göster bitmedi ya. Bu ne oğlum? Bu ne? Ne ya? Elif yani. Diyor ki niye karışıyorsun? Niye karışayım? Bunu zaten çalacağım. Abla bu videoyu izleme. At şurada benim. Çok garip bir ablam var. Lazım olanların üstüne gittim ve onları aldım. Şimdi ablamın aldığının aynısından bir tane şey aldım ben de. E, bir tane Türkçe defteri lazımdı. Türkçe hocası istemişti. yüz yirmi yaprak bir tane Türkçe defteri. Gayet güzel bir defter bu arada. <laughs> Bu çok gerekli bence. Ben böyle tahtaları çok seviyorum. Odamda da bir tane büyük tahta var böyle. Yere koyulan uzun yetmiş santimlik. yetmiş yetmiş beş santim arası. Tahta kalemi yüz on dokuz T L. Bu kırk sekiz T L. doksan T L. Şuraya bastığınızda zıplıyor. Ee, bu yetmiş T L'ydi. Güzel bir çan var. Bu altmış T L'ydi. Bir tane kronometre. İnşallah bozuk almamışsınızdır. Ablam seçti bunu. Böyle bir şey var. Çekince patlayacak herhalde. Çektik. Geldi ekran. Git bıçağı. Bunu ablam al dedi zaten. Ben de bilmiyorum niye al dedi. İlla lazım olur dedi. Ben dedim iyi alayım.
Ben de onun pembesini aldım arkadaşlar. Ama içeride duruyor.
Bir tane şöyle mister D'in kendi markasının fosforlu kalemi. Ben çok güvenemedim bunun güzel çıkacağına ama ablam al dedi. Yani ablam al demese zaten ben iki parça bir şey alacakmışım. Ee, yüz yirmi T L. Bant.
Lazımdı. Masaya lazım, çalışma masasına.
Al bunları da tanıt. Bu benim mesela.
Mutlu bir alışveriş değildir.
Geçen Migros'tan aldım.
Bunu geçen Migros'tan almış. <laughs> McQueen'li defter. Kaç yapar? Ee, peyzaj mimarı olduğu için kendisi. Kendisine bunu layık görmüş. Cetvel. Hani gerçekten yüz santimlik alıyor, niye otuz santimlik alıyor? Ee, daire şablonlu mu ne?
Daire şablon. Küçüğü de var.
Ben de bilmiyorum. Bunun mavisini bana eğer gösterseydi ve alsaydı o kadar mutlu olurdum ki. Ama yirmi üç Eylül'de gitmeden bunu alırsa bir daha konuşmayacağım abi. Söz verdim kendime. Konuşmayacağım. Bu.
Konuş Çınar. Dinliyorum seni.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Ben sıkıntılı. E, kalem kutu ihtiyacım vardı. Ablam geçen sene almıştı ama sınıftakiler bile sırayı yere düşürdüğü için kalem kutu yere düşüyordu.
Doğum gününde de aldım Haziran'da. Niye onu kullanmıyorsun?
Evet. Sevmedim.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Mor olduğu için, bir de şurada çok mor olduğu için tercih etmemeyi düşündüm. Sonra başka bulamayınca aldım, köpek balıklı olduğu için. E bu kadar. Çok. Ha bir de bu. Bu da benim. Üç tane almıştık. Biri benim yani. Bir zahmet benim olsun. on üç senedir yaşıyorum. Çok kötü bir duygu yani. Bana almazsa var ya. Bitti benim gözümde. Şunu.
O olmak zorunda mı? Daha kalitelisini alamaz mıyım?
O zorunda. Hayır. Bunu bana almazsan bittin sen de mister. Üç tanesi benim.
Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kardeşlerinizin aldığı eşyalarla mutlu olun onların adına. Böyle yapmayın.